Bir yanda milyarlarca dolarlık dev projeler yürüten bir operasyonel güç düşünün, diğer yanda kasasında 5.45 milyar dolar, yani yaklaşık 217 milyar lira net nakit tutan bir finansal kale. İşte ENKA'yı Borsa İstanbul'un en dikkat çekici şirketlerinden biri yapan tam da bu ikili yapı. Bugün sizin için hazırladığımız bu detaylı analizde rakamların ardındaki stratejileri, şirketin finansal gücünün temellerini adım adım inceleyeceğiz. Ama hemen başlamadan o bildiğiniz zorunlu hatırlatmamızı yapalım. Burada duyacaklarınız, paylaştığımız analizler ve yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı. Elimizdeki temel kaynaklar ENKA İnşaat ve Sanayi AŞ'sinin 30 Haziran 2025 tarihli SPK ve faaliyet raporları, bir de bunlara dayanan özet bir analiz. Bu ilk bölümde odak noktamız şirketin bu finansal kale tanımını nasıl hak ettiğini gösteren ilk yarı yıl sonuçları olacak. Özellikle de nakit akışının gücüne bakacağız. Analizimize ENKA İnşaat'ın içinde bulunduğu oyun sahasına, yani inşaat, enerji ve gayrimenkul sektörlerinin mevcut durumuna bir göz atarak başlayalım. Çünkü malum hiçbir gemi denizin durumundan bağımsız yol alamaz. Peki bu denizde ENKA nasıl bir performans sergilemiş? Bakalım ilk yarı yılda. Rakamlara bir bakalım istersen.
ENKA'nın 2025 ilk yarıyıl finansalları hani gerçekten dikkat çekici bir büyüme gösteriyor. Şirketin hasılatı yani satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %53,6 gibi muazzam bir artışla 64,4 milyar liraya fırlamış. Daha da önemlisi ana ortaklığa düşen net kar %40,8 artarak 15,6 milyar liraya ulaşmış durumda. Bunlar gerçekten güçlü başlık rakamları. Kesinlikle öyle. Bu karlılık tek başına bile etkileyici ama resmi tam görmek için bilançoya da bakmak lazım. Yani şirketin varlık ve borç durumu ne alemde? Toplam varlıklar 432,6 milyar TL, kabaca 10,9 milyar dolar civarı. Fakat asıl hani çarpıcı nokta finansal yapısı. Şirketin kasasındaki nakit ve benzeri finansal yatırımların toplamı 222,3 milyar TL'ye ulaşırken toplam finansal borcu sadece 5,6 milyar TL. İnanılmaz bir fark var arada.
Bir dakika. Yani borcunun neredeyse 40 katı kadar nakdi mi var şirketin?
Aynen öyle. Bu da şirkete tam 216,6 milyar TL, yani başta söylediğimiz gibi 5,45 milyar ABD doları gibi devasa bir net nakit pozisyonu sağlıyor. İşte analiz raporlarında sıkça vurgulanan o finansal kale benzetmesi tam olarak buradan geliyor. Bu kadar güçlü bir nakit pozisyonu şirkete hem ekonomik dalgalanmalara karşı olağanüstü bir dayanıklılık veriyor, hem de gelecekteki fırsatlar için muazzam bir esneklik tanıyor.
Bu sektördeki birçok dev için bile hani pek alışıldık bir durum değil açıkçası.
Anladım. Bu etkileyici kar rakamları ve kaya gibi sağlam bilanço madalyonun bir yüzü diyelim. Şimdi diğer yüzüne bakalım. Yani şirketin kasasına gerçekten giren ve çıkan paranın akışına, özet konsolide nakit akış tablosuna. Çünkü kar etmek başka, o karı nakde çevirip kullanabilmek başka bir şey, değil mi?
Çok doğru bir nokta. Paranın kokusu başka derler ya, nakit akışı bize bir şirketin operasyonlarının ne kadar sağlıklı olduğunu ve kazandığı parayı nerelere harcadığını en net gösteren tablo. ENKA'nın 30 Haziran 2025 tarihli özet konsolide nakit akış tablosuna baktığımızda 3 ana bölüm görüyoruz. Birincisi, işletme faaliyetlerinden nakit akışları. Burada plus 8.9 milyar TL'lik pozitif bir akış görüyoruz. Gayet güçlü. Bu şirketin ana faaliyet kollarının yani inşaat, enerji gibi işlerinin ne kadar güçlü ve sürdürülebilir nakit ürettiğinin en somut kanıtı aslında. Operasyonel başarı burada rakamlarla kendini gösteriyor. İkincisi, yatırım faaliyetlerinden nakit akışları. Burada 2.1 milyar TL'lik bir nakit çıkışı var. Detayına baktığımızda bunun içinde yaklaşık 3.76 milyar TL'lik maddi duran varlık alımı dikkat çekiyor. Yani şirket makine, teçhizat, tesis gibi kalıcı yatırımlar yapıyor.
Büyümeye yatırım yani.
Aynen öyle. Gelecekteki projeleri ve büyümeyi destekleyecek yatırımlar bunlar. Geleceğe yatırım yapıldığını gösteriyor. Üçüncüsü ve belki de en ilginç olanı, finansman faaliyetlerinden nakit akışları. Burası gerçekten çok dikkat çekici. Toplamda 14.2 milyar TL'lik oldukça büyük bir nakit çıkışı var burada. Negatif yani.
Çıkış mı? İlginç. Nereye gitmiş bu kadar para? Borç ödemesi falan mı?
İşte orası daha da ilginç. Bu çıkışın neredeyse tamamı, tam olarak 15.2 milyar TL'si doğrudan hissedarlara ödenen temettülerden kaynaklanıyor.
Ciddi misin? 15.2 milyar TL temettü mü? Tek kalemde?
Evet. Bu ölçekte çok nadir görülen bir durum bu. Finansman faaliyetlerinden toplam çıkış 14.2 milyar ama sadece temettü 15.2 milyar. Demek ki diğer finansman kalemlerinde küçük girişler olmuş arada ama ana olay temettü.
İnanılmaz. Yani şirket hem ana işinden milyarlarca lira nakit yaratıyor, hem geleceği için milyarlık yatırım yapıyor, hem de üzerine hissedarlarına 15 milyar lirayı aşan rekor bir temettü ödeyebiliyor. Bu nasıl mümkün oluyor peki?
İşte bu, başta konuştuğumuz o devasa nakit rezervinin ve güçlü operasyonel karlılığın birleşimiyle mümkün oluyor. Şirket o kadar güçlü bir finansal yapıya sahip ki hem büyümeyi finanse edebiliyor hem de karını yatırımcılarıyla son derece cömert bir şekilde paylaşabiliyor.
Bu temettü ödemesi şirketin finansal gücünün ve yatırımcısına verdiği değerin bir göstergesi adeta.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani bu nakit akış tablosu o kağıt üzerindeki kar rakamlarının ve bilançodaki finansal kale görüntüsünün arkasındaki gerçek motoru bize gösteriyor. Paranın nereden gelip nereye gittiği çok net, operasyonel güç ve finansal sağlamlık burada rakamlarla ete kemiğe bürünüyor resmen.
Kesinlikle. Tablo çok net konuşuyor. Ancak tabii bu muazzam nakit pozisyonu ve operasyonel güç beraberinde bazı ilginç soruları da getiriyor ister istemez. Örneğin bu kadar büyük bir nakit birikiminin hani atıl kalma riski var mı? Veya bu parayı daha farklı, belki daha yüksek getirili alanlarda kullanmamanın bir fırsat maliyeti olabilir mi? ENKA bu muazzam gücü gelecekte nasıl kullanmayı planlıyor acaba?
İşte tam da bu kritik soruları ve ENKA'nın gelecek perspektifini analizimizin bir sonraki bölümünde daha detaylı bir şekilde ele alacağız.
Devam edelim. Az önce konuştuğumuz o etkileyici nakit akışı ve temettü gücü var ya, işte bu ENKA'nın genel stratejisini de doğrudan etkiliyor haliyle. Şimdi bu stratejik resmi daha net görebilmek için şirketin güçlü ve zayıf yönlerine, sonra fırsatlara ve tehditlere, yani bildiğimiz SWOT analizine biraz daha yakından bakalım diyorum. Ne dersin?
Tabii tabii, harika olur. Tam sırası.
Kaynaklarımıza şöyle bir göz attığımızda ENKA'nın güçlü yanları olarak öne çıkan iki ana unsur görüyoruz sanki. Nedir bunlar? Biraz açalım mı?
Elbette. İlki, raporlarda da sıkça geçen o tabirle finansal zırh durumu. Yani 30 Haziran 2025 itibariyle şirketin kasasında tam olarak 5,45 milyar dolar net nakit bulunuyor.
5,45 milyar dolar. Vay canına.
Evet, düşününce bu rakam şirketin toplam varlıklarının neredeyse yarısı demek. Yani bu inanılmaz bir finansal sağlamlık veriyor şirkete. Hani piyasa dalgalanmalarına karşı müthiş bir esneklik, bir tampon sağlıyor.
Neredeyse varlıkların yarısı kadar nakit. Gerçekten de zırh tabiri cuk oturmuş yani. Bu durum Borsa İstanbul'daki diğer hani büyük oyuncularla kıyaslandığında ENKA'yı epey farklı bir yere koyuyor olmalı, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle çok belirgin bir fark yaratıyor. İkinci güçlü yanı da geleceğe dair önemli bir güvence aslında. Şirketin elindeki tamamlanmayı bekleyen projelerin toplam değeri, yani backlog dediğimiz şey.
Hı hı.
Bu da 7,89 milyar dolar gibi devasa bir rakam.
O da çok ciddi.
Aynen, yani önümüzdeki yıllar için ciddi bir iş hacmi ve gelir akışı şimdiden hani büyük ölçüde garanti altında diyebiliriz. Hem kasanız dolu hem de gelecek işleriniz cepte gibi bir durum yani.
Anlıyorum, anlıyorum. Hem finansal bir kale suru gibi hem de dolu bir iş takvimi var. Peki, her resimde olduğu gibi burada da madalyonun bir diğer yüzü vardır mutlaka. Zayıf yönler olarak neler dikkat çekiyor kaynaklarda?
Bu kadar gücün bir zayıflığı olabilir mi mesela? İlginç bir soru aslında.
Evet, ilginç bir şekilde olabiliyor. Yani bir paradoks gibi görünse de bu devasa nakit gücünün kendisi bir zayıflık potansiyeli taşıyor aslında. Aşırı nakdin atıl kalma riski diyorlar buna.
Nasıl yani?
Şöyle ki, bu 5.45 milyar dolar eğer etkin ve karlı yeni yatırımlara hani zamanında dönüştürülmezse bir süre sonra atıl kalabilir. Yani değer yaratmayan bir varlığa dönüşme riski var.
Anladım. Paranın boşta durması da bir risk yani.
Aynen. İkinci önemli zayıflık ise şirketin faaliyet gösterdiği coğrafyalardan kaynaklanıyor. Jeopolitik risklere maruziyet. Özellikle şu Rusya-Ukrayna gerginliği sürdükçe şirketin o bölgedeki yani Rusya'daki operasyonları üzerinde bir belirsizlik bulutu ister istemez devam ediyor. Faaliyet raporunda da belirtiliyor bu.
Yani hem içeride parayı doğru, verimli yönlendirme baskısı var, hem de dışarıdan gelen bölgesel riskler söz konusu. Peki bu zorluklara rağmen şirketin önünde ne gibi fırsatlar beliriyor? Bu finansal güç ve operasyonel kapasite hangi yeni kapıları aralayabilir?
Raporlar iki ana fırsat alanına işaret ediyor burada. Birincisi enerjide büyüme potansiyeli. Kırklareli'nde 890 megawattlık ve Bulgaristan'da da 40 megawattlık iki yeni elektrik santrali projesi var. Bunların 2025'in ikinci yarısında devreye girmesi bekleniyor.
Bu önemli bir gelişme.
Kesinlikle. Bu şirketin enerji segmenti gelirlerinde ciddi bir sıçrama potansiyeli yaratabilir. İkincisi ise o bahsettiğimiz muazzam nakit gücünün doğal bir sonucu olarak ortaya çıkıyor, satın alma potansiyeli. Yani ENKA bu nakitle stratejik olarak önemli gördüğü alanlarda yeni şirketleri veya projeleri, varlıkları bünyesine katabilir. Yani inorganik büyüme dediğimiz şey için müthiş bir potansiyel var.
Enerji yatırımları ve potansiyel satın almalar kulağa heyecan verici geliyor doğrusu. Son olarak da tehditlere bakalım. Dışarıdan gelebilecek ne gibi rüzgarlara karşı dikkatli olmak gerekiyor?
En belirgin tehdit yine aslında zayıf yönlerde de konuştuğumuz konu Rusya-Ukrayna belirsizliği. Bunun bölgedeki faaliyetlere olası olumsuz etkileri hala masada. İkinci bir önemli tehdit ise kur riski.
Evet, o hep var zaten.
Maalesef şirketin ana para birimi yani fonksiyonel para birimi dolar olsa da Türk lirası, euro, ruble gibi farklı para birimleriyle de önemli işlemleri var. Dolayısıyla kurlardaki sert dalgalanmalar finansal tablolara olumsuz yansıyabilir. Bir de şeyi ekleyebiliriz belki, küresel inşaat sektöründeki olası bir yavaşlama ihtimali. Bu da genel olarak sektörü ve dolayısıyla ENKA'yı etkileyebilecek bir diğer dış tehdit unsuru.
Anladım. Tüm bu güçlü ve zayıf yönleri, fırsatları ve tehditleri şöyle bir masaya yatırdığımızda, hani senin için, bu analizi takip eden dinleyicimiz için nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Bunu daha basit, daha akılda kalıcı bir şekilde nasıl özetleyebiliriz acaba?
Şöyle düşünelim mi? Çok basit bir benzetme yapayım. Düşünün ki hem şehrin en iddialı, en büyük projelerini hayata geçiren, böyle süper yetenekli bir müteahhitsiniz.
Tamam.
Hem de aynı zamanda o şehrin en zengin, en büyük bankasının sahibisiniz. Yani sadece kendi inşaatlarınızdan para kazanmıyorsunuz, bankanız aracılığıyla şehirdeki pek çok ticari aktiviteden de, yani neredeyse tüm şehirdeki ticaretten de bir şekilde gelir elde ediyorsunuz. Kasanız o kadar dolu ki gözünüze kestirdiğiniz yeni bir arsayı ya da ne bileyim başka bir şirketi anında alabilecek finansal gücünüz var.
Vay be, güzel benzetme.
İşte ENKA'nın durumu da temel olarak buna benziyor aslında. Hem kendi ana iş kolu olan inşaatta çok güçlü, yani sahada kazanıyor, hem de sahip olduğu o devasa finansal güçle adeta rakipsiz bir konumda bulunuyor, yani masada da kazanıyor.
Harika bir benzetme oldu. Gerçekten durumu çok net özetliyor bence de. Sonuç olarak diyebiliriz ki bu analiz bize şunu gösteriyor. ENKA, operasyonel gücünü hani eşi benzeri az görülen bir finansal kaleyle birleştirerek Borsa İstanbul'da kendine özgü farklı bir kategori yaratmış durumda. Tabii hemen şunu belirtelim, bu konuşulanlar bir yatırım tavsiyesi değil kesinlikle. Sadece kaynaklardaki verilerin bir analizi, bir yorumlaması. Peki sence ENKA'nın bu devasa nakit gücünü kullanacağı bir sonraki stratejik hamlesi ne olabilir? Enerjiye daha fazla yatırım mı bekliyorsun yoksa böyle sürpriz bir satın alma mı gelir? Senin fikirlerini de merak ediyoruz açıkçası.
Çok önemli bir hatırlatma yaptın. Unutmayalım ki burada paylaşılan bilgiler ve yorumlar yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Herkesin kendi yatırım kararını mutlaka kendi araştırmalarına ve eğer gerekiyorsa profesyonel danışmanlara başvurarak vermesi en sağlıklısı olacaktır.